Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bugün Honor elli incelemesiyle karşınızdayız. Ama gerçekten beni şaşırtan bir telefon oldu. Ama tabii ki özelliklerine geleceğim. Özellikle kamerasına geleceğim ama burada en başta bahsedilmesi gereken şeylerden biri artık bağımsız bir marka olan Honor burada da Google servislerini resmi bir şekilde alarak karşımıza çıkıyor. Hem beş G'li hem Google servisli hem de kameralarıyla dikkat çeken Honor ellinin incelemesine başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi tasarımla başlayalım. Ama tasarımda söylemem gereken bir detay olacak. En başta şöyle elimize aldığımızda gerçekten çok hafif ve aynı zamanda çok şık bir telefon var. Bizdeki bu ışıltılı versiyonu ama öğrendik ki maalesef ki bu ışıltılı versiyon Türkiye'de satılmayacak. Türkiye'de zümrüt yeşili ile gece yarısı siyah olacak. Yeşilini ben gerçekten gördüğümde çok sevmiştim. Siyah da özellikle klasik renkler seven için güzel bir tercih. Umarım ilerleyen dönemlerde bu parıltılı olan da gelir. Gerçekten bir elmasmış gibi, bir mücevhermiş gibi hissettiriyor. Zaten önde kavisli ekranı olması, ince ve hafif yapıda olması ve şu rengiyle beraber diğer renklerini de bunu dahil ediyorum. Bir premium dediğimiz o elegans tasarım, premium hissetme dediğimiz bizim sektördeki klasik sözler vardır ya. Son dönemde bunu en çok hak eden telefonlardan biri gerçekten. Baktığımızda yüz elli dokuz virgül doksan altı milimetrelik bir uzunluğumuz, yetmiş üç virgül yetmiş altı milimetrelik bir enimiz ve yedi virgül yetmiş sekiz milimetrelik de bir derinlik, yani kalınlığımız var ama buna kalınlık dememek lazım. İncelik, çok az da bir kamera çıkıntısı var ama arkadan baktığınızda kameraların görüntüsü de gerçekten gayet güzel görünüyor. Üstte ana, altta üç kamera ve flaşımız yer alıyor. Yan tuttuğunuzda burada e, Honor yazısını da görüyoruz. Zaten şöyle bir fotoğraf çekmek istediğinizde onu da kendiniz göstermiş oluyorsunuz. Gerçekten bakıldığında farklı bir tasarım diline zaten şey var. Evet, benzediği telefon var, bunu da biliyoruz ama şimdiye kadar yani direkt hatta ismini vererek Nova dokuzu da burada dahil edersek bu telefon Nova dokuza göre bu tasarımıyla, yani bendeki parıltılı haliyle bence daha şık ve hem kamerada hem Google servislerinin olmasında önemli avantajları var. Ona da geleceğim. Şimdi ekran ekran dedik. Ekranda da gerçekten kavisli güzel bir ekran var. Ben böyle bu sefer de Tom ve Jerry ile beraber kullandım. Yani çok da şık görünüyor. Hatta bu sarı rengini ekrandan bize çok iyi bir şekilde aktarabiliyor. Neden? Çünkü altı virgül elli yedi inçlik O L E D bir panelimiz var ve kavisli bir ekran. Yani şöyle yaptığımda da Yan tarafta görüyorum. Hatta şöyle çevirdiğimde Facebook'un böyle buradaki logosunun mesela öne doğru geldiğini görüyorum. Hali hazırda işlenmiş bir ekran koruyucu da var. Bu da güzel ve ilk defa diyebileceğim bir durum var. Şimdiye kadar kullandığım birçok kavisli ekranlarda kullandığım süre boyunca, yani belli bir süreden sonra bu yanlarının attığını görürdüm ben. Yani kavisli ekranlarda bir, evet, ekran koruyucuda problem var. Burada öyle bir problem yok. Hala ekran koruyucu düzgün bir şekilde yerini alıyor. Hiçbir yerden de potluk ya da çıkıntılık yapmadı. iki bin üç yüz kırka bin seksen piksel, yani Full H D Plus bir ekran var ama sadece bununla yetinmiyor. Üst seviyelerde gördüğümüz, gerçekten amiral gibi telefonlarda gördüğümüz yüz yirmi hertz tazeleme hızımız var. O L E D ekran olması güzel. bir virgül sıfır yedi milyar renk, yani o on bit dediğimiz renk skalasını destekliyor. Bu sayede siz burada ne izlerseniz izleyin, hangi içeriğe bakarsanız bakın direkt görebiliyorsunuz ve Google servisleri de olduğu için Netflix üzerinden L bir sertifikasını da alıyor. D R M Info'dan falan da baktığınızda L bir sertifikasını görüyorsunuz ve D C I P üç renk gamutunu da yüzde yüz olarak destekliyor. Bunlar güzel. Tabii ki yine göz sağlığı için hani oldukça parlak olabiliyor. Dışarıya çıktığınızda ben hiçbir zaman karanlık tema kullansam bile ya da karanlık siyah şeyleri izlediğimde bile bir sıkıntı yaşamadım. Ama TÜV Rheinland'ın tabii ki mavi ışık sertifikası da burada var. Göz sağlığınıza da önem vermişler. Tabii ki bir diğer yandan şu anda da görebildiğiniz gibi her zaman açık ekranda mevcut. Ben bunu belli saatlerde değil sürekli kullanmayı seviyorum ama sadece şöyle göründüğünde çıkması daha mantıklı. Sadece ekrana dokundum mu hemen bildirimim var mı, saat kaç, bugün günlerden ne unuttuysam bu bilgileri direkt görebiliyorum. Tabii ki ekran altından parmak izi okuma ve yüz tanıma da var. Bunları da çok iyi bir şekilde yapıyor ve ekran konusunda gerçekten keyifli bir deneyim sağlıyor. Hatta üç yüz hertz dokunma hassasiyeti de mevcut. Bu sayede hani oyun oynamak istediğinizde vesaire bunun karşılığını da rahatlıkla verebildiğini söyleyelim. Ama normalde telefonlarda işte performansından, bataryasından, hatta tasarımından bahsettikten sonra ki gerçekten şık bir telefon bu konuda, direkt gücüne geçeriz. Ben bu sefer gücünden değil, bu telefonun en güzel yanlarından biri de benim kafamda vlogger telefonu olması. Hem tasarımıyla ki şık bir telefon, hem de şimdi anlatacağım kamera özellikleriyle bunları sağlıyor. Hatta burada da dediğim gibi Nova dokuzun da önünde. Mesela ana kameramız burada yüz sekiz megapiksel değerinde f bir virgül dokuz diyafram açıklığı sunuyor. Yani gece çekimlerinde de iddialı otofokus desteği var. Sensörün büyüklüğü de zaten burada görebildiğiniz gibi geniş bir yer ayrılmış. bir virgül elli iki inçlik bir sensörümüz var. Baktığımızda on x'e kadar dijital yakınlaştırma, fotoğrafta, videoda da altı x'e kadar yakınlaştırma yapabiliyoruz ve çektiğiniz fotoğraflarda on iki bin otuz ikiye dokuz bin yirmi dört piksellik bir çözünürlük bizlere sunuyor. Ana kameramız bu şekilde. Geniş açılı kameraya geldiğimizde üstteki sekiz megapiksellik bir geniş açılı, yüz on iki dereceye varan bir geniş açı yapabiliyor. f iki virgül iki diyafram açıklığına da sahip. Ayrıca iki megapiksellik bokeh sensörümüz var. Yani derinlik sensörü.
Bu da f iki nokta dört diyafram açıklığında, özellikle işte portre fotoğraflar vesaire çekmek istediğinizde bunu kullanıyorsunuz. Bir de iki megapiksellik makro kameramız var. O da f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. Yaklaşık dört santimetrelik uzaklardan güzel makrolar çekebiliyorsunuz. Ön tarafa geldiğimizde burada da otuz iki megapiksellik bir ön kameramız var. Hem normal yani bir x hem de geniş açılı çekebiliyorsunuz. Geniş açıya geçtiğinizde doksan dereceye varan bir açı sağlıyor ve yamultmuyor da bu arada birçok şeyi. Çektiğinizde gayet düzgün bir şekilde çıktığını söyleyelim. Önde de f iki virgül iki diyafram açıklığına sahip. Ama normalde üst seviyelerde bile görmediğimiz, yani bu özelliğe sahip belki bir iki telefon vardır. Şurada vlog modu ya da çoklu video diye bir özelliği var. Ben her zaman mesela videoları buradan çekmeye başladım. Çünkü çoklu olsa da siz buradan ayarlamanızı yapabiliyorsunuz. E, aynı anda bütün kameraları kullanabilmek gibi bir şey bu. Nasıl? Aynı anda hem ön hem arka kamerayı çekebiliyorsunuz. Arka kamerada hem ana kamera hem de yakınlaştırmayı yapabiliyorsunuz. Bir diğer yanda pop-up dediğimiz ekran içinde ekran yapabiliyorsunuz. Sadece sağ arka, sadece ön olarak kullanabiliyorsunuz. Şu anda zaten ben bunu anlattığımda bir örnek dönüyor. Bunun gibi birçok farklı şeyleri yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten bir vlogger için ya da işte bizim için bile aslında çok mantıklı. Neden? Çünkü diyelim bir röportaj gibi bir şey olduğunda, hatta şu anda mesela başlatıyorum. İki arka kamerayla beraber mesela Doğuş'u hem yakınlaştırma hem genel görüyorsunuz. Ben bunu şöyle yaptığımda beni de görüyorsunuz şu anda, Doğuş'u da görüyorsunuz. Bu şekilde ben hatta şu anda hala çekerken buradan ayarlayabiliyorum. Buradan ekstra şöyle kısa kısa göstereyim, hızlandırma azaltma yapabiliyorsunuz. Ve bu gerçekten keyifli. Hatta şu anda sadece arkaya dönüp video kaydı devam ederken bunları yapabilmek çok iyi. Yakınlaştırmayı yapıyorum sorunsuzca altı x'e kadar uzaklaştırıyorum. Çat diye ön kameraya geçip anlatımıma devam ediyorum. Bunun gibi avantajları yapabiliyor ve gerçekten inanılmaz keyif. Yani daha öncesinde işte biz ofiste vlog falan çekiyorduk, artık onu bıraktık ama bunu bu tarz bir iş için direkt kullanabiliriz. Çünkü çekenin de ne yaptığını gösteriyor. Sen de görebiliyorsun ve sadece hem arka hem önden kayıt değil. Burada farklı farklı şeyler yapabiliyorsunuz ve video akarken bunu devam edebiliyorsunuz. Sadece videoyu izlediğinizde de göreceksiniz. Bir saniyelik bir geçiş oluyor. Yani çift görünümlü kayıtlar, picture in picture, hızlı hareket gibi özellikleri kullanabilmek burada çok çok iyi. Hatta dilerseniz Honor'un bir kulaklığını takıp bağlayıp direkt mikrofonu da sizin kulaklığınıza ayarlayabilirsiniz. Hani sonuçta telefonlarda video vlog çekimlerinde işte tripod ya da daha doğrusu bir selfie çubuğu falan kullanırsanız telefon sizden uzaklaşacak. Sesinizi çok iyi almayabilir. Kulaklıktan direkt çatır çatır çekimlerinizi yapabilir, vloglarınızı çekebilirsiniz. Bu konuda gerçekten iddialı bir ürün olarak ayarlamışlar. Ben bu konuda Honor'u tebrik ediyorum ve keyifli de bir şey ayarlıyor. Ön tarafta Full H D ama tam boyda yapabiliyorsunuz. Yani yirmi bire dokuz bir ekranımız var. Sinematik mod denebilecek şekilde tam boyda da Full H D'de önde çekim yapabilmeniz sağlanıyor.
Arka tarafa geçtiğimizde ise dört K otuz F P S'e varan çekimler ayarlamanız mümkün. Özellikle kamera ızgarası ve yatay seviyeyi de açtığınızda zaten kendiniz en azından ne kadar düzgün çekimler yapabildiğinizi görüyorsunuz. Gece fotoğrafı da ayrıca mevcut. Buradan bokeh ayarlarını falan da yapabiliyorsunuz daha iyi olması açısından. Açıklıkta da yine bokeh efektlerinizi ayarlayabildiğiniz bir şeyi var. Gerçekten hani bir vlogger telefonu, bir vlogger kamerası ki Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G beş G versiyonu buradaki. Ona da birazdan geleceğim. Bu çekimlerde en ufak bir gecikme ya da sıkıntı sizlere çıkartmıyor. Fotoğraf video konusunda çok mantıklı işler yapmışlar. Bu açıdan aklınızda olsun böyle bir kullanım yapmak isterseniz. Şimdi işlemci tarafına geldiğimizde Qualcomm Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G beş G var. Buradaki beş G takısını özellikle kullanıyorum. Çünkü yine hani birebir rakibini Nova dokuz diye düşünürsek kamerası daha yüksek. Google Play hizmetleri var. Bir de burada beş G hizmetini sağlıyor ki kutusunun üzerine de eklemişler. Honor'da artık bir işte bağımsız marka olarak şey kalmadığı için, bir ambargo vesaire durumu kalmadığı için beş G hizmetleri bu telefonda artık mevcut olacak. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ile beraber geliyor ve istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Zaten yedi yüz yetmiş sekiz G'yi de artık birçoğunuz öğrendi, biliyorsunuz. sekiz yüz serisine en yakın işlemci diyebiliriz ve sekiz yüz gibi de performans verebiliyor. Yani günlük kullanımlarında bir sıkıntı yok. Fotoğraf, video çekerken bekleme yapmıyor ki bence işlemcinin önemli şeylerinden biri o. Ya da işte yüksek kaliteli bir fotoğraf çektiğinizde sizi yarım saat bekletmiyor, gece modunda çok fazla bekletmiyor gibi şeylerden görebiliyorsunuz. E, oyun konusunda da P U B G'de H D R ayarlarda aşırı yükseğe çıkabiliyorsunuz. Akıcı ayarlarda da aşırıya çıkabiliyor. Yani akıcı bir oyun deneyimi de sağlıyor. Ben oynarken de işte Call of Duty Mobile'de olabilir, P U B G'de olabilir. Bunlarda ısınma da sezmedim gerçekten. Hatta hani uzun süreler oynamaya çalıştığımda da bir problem olmadı. Bazen testleri yaparken, şimdi onlara da geçeceğim zaten. Antutu testlerini falan filan yaparken de telefonun ısındığını hissedersiniz. Onda sadece şu bölümde çok hafif bir sıcaklık hissediyorsunuz ama bu ne rahatsız edici ne de bir sıkıntısı var. Testlere baktığımda Honor elli Antutu'dan versiyon dokuz iki beş, bunu da söyleyelim çünkü yeni versiyonlarda yeni şeyler getirebiliyorlar. beş yüz yirmi bir bin dört yüz beş puan almış ve maksimum otuz bir dereceye çıkmış. yirmi üç virgül bir dereceden otuz bire kadar çıkmış. Bence oldukça iyi. Devam ettiğimde Geekbench beşte yedi yüz seksen yedi tekli, iki bin dokuz yüz otuz yedi çoklu çekirdek performansını veriyor. P C Mark'ın Work üç sıfır performans testinde de on bir bin sekiz yüz seksen dokuz puan almayı başarmış. G F X Bench'e baktığımda buradaki sonuçlar bol bol zaten görüyorsunuz. Ama örnek vermem gerekirse Car Chase'te yirmi sekiz F P S bin altı yüz otuz üç frame yani kare, off screen'de otuz üç F P S bin dokuz yüz otuz dokuz kare çizmiş. Manhattan üç nokta birde iki bin dokuz yüz doksan sekiz F P S kare ve kırk sekiz F P S. Off screen'inde bin seksen p off screen'inde elli altı F P S üç bin dört yüz seksen dokuz kare yapmış. Diğerlerini de zaten ekranda görüyorsunuz yaptığım bol bol testleri. üç D Mark'ın Wildlife testine de geldiğimde iki bin dört yüz doksan altı puan almayı başarıyor. Gayet yeterli, gayet iyi ve günlük kullanımlarında en ufak sıkıntı çıkarmayan bir cihaz olmuş kendileri benim gözümde. sekiz gigabayt RAM de yeterli, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama da yeterli. Zaten yetmemesi durumunda hani yüz yirmi sekiz de yetmeyecekse artık sizlere hani bol bol özellikle vlog modunda çoklu çekim falan yapıp bir işte dediğim gibi vlogger telefonu ve kamerası olarak kullanmak istediğinizde belki o zaman yeriniz yetmeme durumu olursa da zaten Google hizmeti var. Drive'a atarsınız videolarınızı. Ben kendi yedeklerimi de hep Google Drive'a alıyorum. Şimdi bu kadar ince, bu kadar hafif, bu kadar performanslı falan olduğunda düşüncelerden biri de tabii ki diyeceksiniz ki bunun şarjı nasıl gidiyor arkadaşım. dört bin üç yüz miliamper bataryamız var. Kağıt üzerinde bir anda az gelebilir size ama günümüzde çok fazla bu seviyede cihazlar var. Önemli olan nasıl gittiği ve bir diğer yandan tabii ki nasıl şarj olduğu. Buna baktığımızda ben rahatlıkla bir günü çıkartabildim. Yani e, özellikle hep aynı örneği veriyorum. Benim telefon örneklerinden hatırlayanlar vardır. İşte sabah şarjdan çıkardım. Geldim ofise. Telefonla kurcaladım. Instagram'a baktım. Instagram'dan mesajlaştım. WhatsApp'tan konuştum. Maillerim geldi. Aramalarım geldi. Hepsini yaptığımda akşam yedi sekize kadar en ufak bir sıkıntı olmuyor. Anca ekstradan dışarı çıkacaksam, yani iş çıkışı işte dışarıya çıkıp gece geleceksem yine çıkmadan ofiste tak diye şarja takıyorum. Niye? altmış altı wattlık Honor süper şarj desteği var. altmış altı watt da bu arada piyasadaki en yüksek değerlerden biri zaten. Birkaç tane yüksek değer var. Türkiye'de de dünya genelindeki en hızlı şarjlardan biri Honor ellide. Bunun altını çizmek lazım ve yirmi dakikada yüzde yetmişe kadar çıkabildiği Honor tarafından iddia ediliyor. Ama zaten ben de kendim yaptığımda sıfırdan yüze maksimum yarım saat içerisinde doluyor. Ki hani burada sıfırdan yüze ne kadar doldu, işte şu yirmi dakikada yüzde yetmiş normal miden ziyade şöyle bir durum var. Ben yine işte diyelim dışarı çıkacağım, bakıyorum yüzde kırk şarjım var. yüzde otuz yüzde kırk arasında şarjım var diyelim. Ve aslında dışarı çıktığımda yeter mi yetmez mi emin değilim. Belki o sırada zaten hani arkadaşlarımla buluşmuş, dışarı çıkmış olacağım için telefonu belki çok kurcalamayacağım ama ofisten çıkmadan tak şarja takıyorum. Gidiyorum işte son bir maillerime bakıyorum. Ekstra yapılacak bir şey var mı? Gidiyorum bir üstümü başımı düzeltiyorum. İşte ceketimi giyiyorum. Çantamı toparlıyorum. Yarın yapılacak bir şey var mı? Gün içinde yaptığım bir şeyi unuttum mu diye bakıyorum. Sonra geliyorum telefonun yanına, şarjdan bir çıkarıyorum. yüzde ellinin üzerine çoktan çıkmış. yüzde altmışlara yetmişlere varmış hatta. Direkt yetiyor. Direkt yetiyor. Yani Böyle olduğu zaman size zaten hani eyvah şarjım bitiyor derdi burada Honor elli için geçerli değil. Gerçekten bir anda şarj gereksiniminiz olduğunda, acil dışarı çıkmanız gerektiğinde siz işte makyajınızı yapana kadar, kıyafetinizi girene kadar zaten yetecek. Bu iş biraz uzarsa zaten fullenecek yani. Bu kadar basit bir durum var bu konuda, gerçekten iyi bir deneyim bizlere sağlıyor. Şimdi asıl özelliğini yine söylemiş olalım. Zaten ara ara artılarından bahsettim ama burada Magic U I dört iki sürümü var. Ben çekmeceli olarak kullanıyorum. Oldukça keyifli. Birçok aramayı yapabiliyorsunuz, ayarları. Ama burada sola çektiğinizde hemen Google'ın kendi o e, haberleri görebildiğiniz, Google'la alakalı bilgileri görebildiğiniz, buradan Google üzerinden arama yapabildiğiniz bir yer geliyor. Sonra telefonu kurarken zaten gördüğünüz işte hesap gireceğiniz zaman Google hesabınızı istiyor. Neden? Çünkü işte başta söylediğim gibi bu telefonda Google servisleri resmi olarak var. Farklı farklı bir şeyleri indirmeniz gerek kalmadan rahatlıkla klasik bir Android telefon dediğimizde neler yapabiliyorsunuz? Bu telefonda da onu yapabiliyorsunuz. Yani onları düşündüğümüzde işte nasıl olacak, ben alışkın değilim falan filan durumlarını diyen çok oldu. Her ne kadar bunun farklı farklı yöntemleri ve Google'a bağımlılık da bu kadar iyi olmadığını söylemiş olsak da herkes bunu bir standart olarak düşünebiliyordu. Artık burada o konuda içiniz rahat olsun. Ha bir de diyeceksiniz ki aslında birebir Nova dokuz, hani örneklerde de Huawei ile kıyaslama yaptık. Bunun sebebi Honor'un tabii ki bu telefonları, hatta biz basın toplantısında da sorduk. Hani özgür ve bağımsız bir firma oldunuz. Niye bu telefon Nova dokuza çok fazla benziyor? Onlar da tabii ki çok mantıklı bir açıklama yaptılar. Söylediklerinde doğru. Sonuçta ayrılma yeni gerçekleşen bir şey olduğu için ve bu telefonların hazırlıkları, Ar GE'leri yaklaşık iki yıl önceden başlayan bir süreç olduğu için e, Honor elli ve aynı zamanda Nova dokuzun çalışmaları başladığında Huawei ile Honor birlikte bir firmalardı ve bu açıdan benzer ürünler oldu. Ama Honor bağımsız bir firma olup ambargo altında olmayınca en başta yazılımsal olarak ve kendi koyduğu farklılıklarla, işte kameranın daha iyi olması gibi avantajlarda da kendi farkını ortaya koymuş oldu. İlerleyen dönemlerde tamamıyla farklı Honor'un kendi tasarım dili ki aslında bir diğer yandan Magic serisi zaten kendi tasarım dilinde olan telefonlar bence. Onun gibi Nova serisinden farklı olarak Honor ellide ya da artık bundan sonraki çıkacak cihazlarda tamamıyla Honor'un kendi tasarımını göreceğiz. Burada ilk başta dediğim gibi yazılımsal ve kendi ekstra donanımlarıyla ortaya çıkarmışlar. Rahat rahat Google servisinizi kullanacaksınız. Güncellemeleriniz gelecek, Android güncellemeleriniz hepsi de gelecek, onu da söyleyelim. Bu arada bu süreçte satın aldığınızda hediye de oluyor. Benim en son bildiğim hediye kısmında Honor elli satın aldığınızda Earbuds iki Lite kulaklığı da yanında sizlere hediye edecek. Daha öncesinde Magic Watch ikiyi de veriyorlardı ilk döneminde ama artık ikinci dönemde Earbuds iki Lite kulaklığı da satın aldığınızda size hediye edilecek bu telefon için, onu da söylemiş olalım. Bu hediyelere de satın aldığınız zaman bakabilir Ekstradan kullanabilirsiniz. Özellikle Earbuds iki Lite yanınızda olursa dediğim gibi o vlog konusunda kulaklığı takıp kulaklıktan ses alarak en azından selfie çubuğu falan kullandığınızda rahat rahat bir kullanım sizlere sağlayacaktır efendim. Genel olarak baktığımızda gerçekten ince, şık, kamerasıyla ön plana çıkan, Google servisleri gibi bir derdi olmayan, kamerası da daha iyi bir cihaz ortaya çıkıyor. Fiyat konusunda bir şey demek istemiyorum. Bu daha öncesinde de söyledim. Hatta daha yeni çektiğim farklı bir videoda da markaların bu konuda suçlu olmadığını söylemiştim. Bizim döviz kurunun etkisiyle şu bu aralar en azından ona kadar düştü ama yirmiye kadar çıktığı da olmuştu. O biraz stabilize olduğunda fiyatlarda da artı ya da eksi yönde, yani şu an düşük kalmaya devam ederse e, o zaman da bir değişiklik tabii ki olacaktır. O yüzden burada şu kadar fiyat vesaire demeden sadece yaptığım, kullandığım süre boyuncaki deneyimlerimi sizlere aktardım. Gerçekten güzel fotoğraflar ve videolar çekebilen, günlük kullanımlarınızda çok işinize yarayabilecek bir telefon olmuş. Sadece diyorum işte keşke şu rengi de gelseydi. Belki ilerleyen dönemlerde gelir. Özellikle kadınların çok hoşuna gidecektir ama ben de kullanırken böyle kullandığımda, dışarıda işte arkadaşlarımla yemeğe gittiğimde ya da normal bir yerde otururken masaya koyduğumda hemen bir insanlar aa bir saniye bakabilir miyim, ne güzel telefon algısını bunda yarattılar bu arada, onu da söylemiş olayım. Sizde de öyle bir şey olur. Yeşili de siyahı da zaten çok şık olduğunu da söylemiş olalım. Peki sizler Honor elli hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekstradan sormak istediğiniz şeyler var mı? Bunları da lütfen yorumlar bölümünde yazın. Belki benim atladığım bir şey olmuştur. Kendi deneyimlerimde eksik bir şey anlatmışımdır. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara bekliyoruz diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir incelemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.